Bu yayının tüm hakları ES TV'ye aittir.
Bugün Eskişehirspor bu rekoru egale etti. Satılan bilet sayısı 26 bin. Daha dışarıda taraftar var. Maça girmek isteyen taraftarlar dışarıda sıra bekliyor. Gerçekten müthiş bir ilgi, müthiş bir ambiyans. Türk futbol tarihinde ender görülecek bir güne tanıklık edeceğiz. Şu an stadyumda herkesin elinde telefon, bu müthiş ambiyansı ölümsüzleştiriyor. Şampiyonluğun kritik mücadelesine Eskişehirspor başladı. Yakup'a doğru gönderilen top. Dışarıda taç Eskişehirspor'un. İşaret geldi Kerim. Ceza sahası içine doğru Erdin'i açtı, top kaleye yöneldi kaleci Süleyman. Hasan Şen, top Eskişehirspor'da. Orhan Sefa Barip. Kerim Deler'den çok şık bir pas. Sertaç ceza sahası içine havalandırdı topu. Yakup Demirci istediği gibi vuruşu yapamıyor. Top dışarıda. Out. Şimdi Mert Sarı sol kanada gönderdi. Ahmet Simer. Ahmet havalandırdı topu sağ kanada Tugay çok tehlikeli geldi Manavgat. Tugay'ın vuruşu top ağlarda 12. dakikada Manavgat Belediyespor 1-0 öne geçiyor. Manavgat Belediyespor'un 1-0'lık üstünlüğü bulunuyor 12. dakikada Turgay'la öne geçti. Kerim Deler kullandı serbest vuruşu. Bir kafa ve gol! Eskişehirspor'un cevabı 3 dakika sonra geliyor. Sertaç Kaya. Golün ismi Eskişehirspor skoru eşitliyor. Karşılaşmayı tam 30 bin taraftarın takip ettiği açıklanıyor değerli izleyenler. 30 bin bilet satışı gerçekleştirdi Eskişehirspor. Gerçekten Türk futbol tarihinde yine bir ilke imza atıyor siyah kırmızılı taraftarlar. Kazanmayı başardı takımı adına. Kerim Sertaç'a doğru. Top hızlı, iki futbolcu hareketlendi. Sertaç topu kazanmayı başardı. Sertaç arka direğe doğru Yakup. Yakup! Harika, enfes, Mükemmel bir gol! Yakup Demirci! 72. dakikada Eskişehirspor 2-1 öne geçmeyi başarıyor. Harika gol, harika! Eskişehir Atatürk Stadyumunda mükemmel bir gol. 72. dakikada Yakup Demirci öyle güzel vurdu ki topa. Kaleci Süleyman'ın yapacağı hiçbir şey yok o pozisyonda. Ve 90 dakikanın son düdüğü geliyor değerli futbol severler. Eskişehirspor 2, Manavgat Belediyespor 1. Şampiyonluk yolunda çok önemli bir galibiyet alıyor Eskişehirspor. Tarihi bir gecede tarihi bir galibiyet Eskişehirspor'dan. Röportajlarımız olacak. Bizden ayrılmayın değerli izleyenler. Goller ekranlara geliyor.
Bu yayının tüm hakları STV'ye aittir.